Zınk, ben Bay Moloz, Moloz T V, Panzehir T V, Panzehir Hareketi, Çanakkale Ruhu. Hoş geldiniz. TikTok'ta beni takip eden kardeşlerim, eğer B Y Moloz, Moloz T V ve Panzehir T V'ye denk gelirseniz YouTube'da lütfen takip edin ve abone olun. Ben bir emekçiyim, İmam Hatipliyim. Bir şeyler anlatmaya çalışıyorum elimden geldiği kadar. Freni boşalmış bir kamyon gibi uçuruma doğru giden bir millet, bir memleket ve hala e, gündemi birileri belirliyor. Kim belirliyor? Tamamen Illuminati, Lions, Rotarian, Dönme, Sabateist, Masonların elinde olan kanallar, e, gazeteler belirliyor. Peki bu haftaki hutbe neydi? İslam temsilciliğimiz. Yani bir Müslüman olarak İslam'ı nasıl temsil edeceğiz? Ben bu saatten sonra vatandaşa artık elektrik faturası için, doğalgaz faturası için, ekmeğin zamlandığı için veryansın eden, bağıran, çağıran, hatta sokağa çıkmayı düşünen vatandaştan herhangi bir şey beklemiyorum. Çünkü hiçbir şey yok. Bunun yanında İslami olarak konuşanlara da bakıyorsunuz, hepsi bölünmüş, parçalanmış. Tarikatlar, cemaatler, vakıflar, hizipler, ilahiyatçılar, hocalar birbirini tutmuyor. Yani bir araya gelinmiyor. Bu saatten sonra ben artık İslami temsilciliği, yani emri marufu, nehyani münkeri, iyilikleri emredip kötülükleri nehyetmeyi yukarıya yapılmasını düşünüyorum. Yani başı çekenlere, reis-i cumhur adaylarına, bakanlara, başbakanlara, belediye başkanlarına, başkan yardımcılarına haram. Faiz haram, kumar haram, efendime söyleyeyim zina, L G B T haram. Peki bunların olduğu bir memleket, özellikle tabaası Müslüman olan memleket düzlüğe çıkabilir mi? Çıkamaz. O yüzden çıkamıyoruz, çıkamadık. Ben o yüzden söylüyorum, lütfen e, iktidarı düşünenler, reis-i cumhur olmayı düşünenler ki mevcutlarının aday olanların e, hepsini bir araya getirseniz, aday adaylarının hepsini bir araya getirirseniz, parti liderinin adaylarının, adaylarının bir benim adıma, ben kendi şahsım adına söylüyorum, dört tane koyun vermemiş birisine. Denenmiş denenmez. Sallallahu aleyhi ve sellemin hadisi şerifi. E, Çanakkale ruhu diyorum. Bir araya gelin diyorum. Birlik olalım diyorum. Bütün eteğimizdeki taşları dökelim. Haramları kaldıralım. Memleketi şaha kaldıralım. Nefis ve şeytana saldıralım diyorum. Zık zık aklınızı alacağım, bölgede kalacağım demiştim değil mi? Doğruları söyleyelim artık. Bu saatten sonra haramlarla olmaz. Bu saatten sonra sen ben kavgasıyla olmaz. Biz olursak ancak olur. Kapat.